Arkadaşlar. Bir başka videoda daha beraberiz. Bugün Frantz Fanon'un, Frantz Omar Fanon'un tesettüre dair bir yazısını şerh etmeye çalışacağız. Bundan bahsetmeye çalışacağız diyelim. Yazının linkini ben açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Bu yazının başlığı genel olarak Batılı sömürgecinin peçeyle savaşı olarak belirtilmiş. Tabii ki burada Frantz Fanon'un öncelikle ne yaptığına, neyi ele aldığına değinmekte fayda var yazıya geçmeden önce. Frantz Fanon bildiğiniz gibi burada tesettür meselesinin biraz daha batılı bakış açısıyla ve özellikle batılı sömürgecinin bakış açısıyla ne anlama geldiğini ifade etmeye, irdelemeye çalışıyor. Bu yazıda ve bu yazının içerisinde geçtiği kitapta genel olarak Frantz Fanon sömürgecinin ve burada sömürgeciden kasıt tabii ki Cezayir'i sömüren Fransa, sömürgecinin tesettüre neden karşı çıktığını, peçeyi niye kaldırmaya çalıştığını biraz daha sosyolojik ve psikolojik bakış açısıyla bu açıdan ele alıyor. Tabii ki buradaki genel olarak vardığı sonuç şu: tesettürün biraz dini veya teolojik boyutundan tabii ki öteye geçiyor burada. Tesettürün bir kadını gizlemekle, örtmekle, cismani olarak perdelemekle kalmayıp biraz daha bunun ötesine geçtiğini söylüyor. Tabii ki burada tesettüre şöyle bir anlam yüklüyor. Kadını, Müslüman kadını dünyanın geri kalanıyla ve özellikle sömürgeciyle ayıran, sömürgecinin arasına giren bir duvar olarak niteliyor. Tabii ki bu duvara da şöyle bir anlam yüklüyor Frantz Fanon. Bu tesettür sayesinde Cezayirli kadın, Müslüman kadın dünyanın ve özellikle o tüketim kültürünün, o batılı modern tırnak içerisinde inanç kültürünün o topluma nüfuz etmesini engelliyor. Böyle bir çıkarımda bulunuyor Frantz Fanon. Tabii ki yazının başlangıcında genel olarak kıyafet kodlarının, giyim tarzlarının topluma haslığından ve bunların ne anlama geldiğinden bahsediyor. Cezayir toplumundan hareketle Cezayir erkeğinin ve Cezayir kadınının nasıl giyindiğini burada yazının başında ifade ediyor ve Fransa'nın nasıl olup da Cezayir'deki işgali sırasında peçeyi doğrudan savaştığı bir mesele haline getirdiğini söylüyor. Tabii ki biz burada gerçekten Fransa'nın Cezayir'de verdiği 100-150 senelik sömürgeci savaş döneminde sadece askeri hamleleri değil, aynı zamanda çeşitli kültürel ve sosyal hamleleri yaptığını da görüyoruz. Haddi zatında Fransız sömürgeciler ve Fransız sekülerleştirmesi Cezayir'i bir tecrübe sahası olarak kullanıyor ve özellikle burada kadını hedef alıyor. Tabii ki burada Frantz Fanon şunu savunuyor. Burada Cezayir toplumunu Fransızların incelediğini, Fransız sosyologların, psikologların incelediğini Ve şu kanaate vardığını belirtiyor. Cezayir toplumu pederşahi, yani erkek egemen toplum yapısının altında maderşahi, yani daha çok kadının alttan alta egemen olduğu bir yapı olduğu bulgusuna ulaşıyor. Bu da şu anlama geliyor. Her ne kadar erkek işte ailenin reisi pozisyonunda ve toplumu yöneten pozisyonda görülse de toplumu yöneten Cezayirli anne, Cezayirli büyük anne, teyze ve yaşlı kadın. Yani daha çok maderşahi bir toplum var. Bu tabii ki doğrudan sosyal baskınlık açısından değil, ancak toplumun yaşayış kodları, inanç felsefesi ve tavrı ile ilgili bir mesele. Frantz Fanon burada Fransızların böyle bir bulguya ulaştığını söylüyor ve devam ediyor. Diyor ki bu durum, bu bulgu sömürgeci yönetimin net bir siyasi doktrin ortaya koymasını sağladı. O doktrinde ne arkadaşlar? Cezayir'in toplumunu ve direniş kapasitesini yok etmek istiyorsak her şeyden önce kadınları fethetmeliyiz. Fransa'nın gerçekten burada bir sömürgeci olarak yaptığı şey bu ama bu Fransa'dan ve Cezayir'den ibaret bir mesele de değil aslında. Dünyanın genelinde nerede bir sömürgeci ve sömürülen varsa bu tarz bir ilişkiden söz etmek mümkün. Tabii ki burada Fransızlar işi pratiğe döktükleri zaman doğrudan bu ifadeyi kullanmadılar. Biraz daha işi nasıl diyelim, yani minareyi çalan kılıfını hazırlar minvalinde işi biraz daha farklı bir noktaya götürdüler. Farklı gerekçelerle gerekçelendirdiler. Bunlarda da daha psikolojik tahliller yapılıyor yazıda. Ben hepsini detaylıca anlatmayacağım. Siz yazıyı da okuyabilirsiniz. Ancak nasıl diyelim, burada Fransızların biraz daha şehevi, biraz daha bastırılmış düşünceler paralelinde bölgeye yaklaştığı ve bu şekilde ele aldığı gibi çıkarımlar yapıyor. Bunların ayrıntıları yazıda var. Bunun ilk olarak yoksul kadınları dönüştürmeyi hedef aldığını belirtiyor Fanon ve bunun da çeşitli yardım dernekleri ve topluluklar, Fransızların liderlik ettiği topluluklar eliyle yapıldığını söylüyor. İlk olarak kendilerine ulaşmak ve kendilerini dönüştürmek daha kolay olduğu için mevcut durumları sebebiyle daha zor durumdaki, daha yoksul kadınların hedef alındığını söylüyor ve Fransızların ilerleyen dönemde kadınların peçesini açmasının bir zafer olarak nitelediğini belirtiyor. Ve de bu sadece Fransızların sürdürdüğü bir politika değil. Yani aynı zamanda Fransızların sekülerleştirdiği ve Fransa devletine hizmet eden Cezayirli sekülerlerin de ve Cezayirli laik sistemin de izlediği bir yol haline geliyor. Aynı şekilde Cezayirlilerin de benzer bir şey yaptığını biz burada görüyoruz. Ve burada Frantz Fanon şöyle bir örnek getiriyor. Onun ifadesini okuyorum. Zenciyi yaratan beyaz adamdır. Ancak zenciliği zencinin kendisi yaratmıştır. Sömürgeci peçeye hücum etmesinin yanında sömürülen peçe inanışına muhalefet eder.
Yani burada kastettiği şey, tamam, burada sömürgeci bir tavır sergiliyor ama sömürülen de sömürgecinin değerlerini benimsedikten sonra adeta kendisi de sömürgecinin kötü bir taklidi haline geliyor. Yani bu söz bunu çok güzel ifade ediyor. Bunu tekrar okuyacağım. Zenciyi yaratan beyaz adamdır. Yani burada zenciyi yaratan derken zenci mefhumundan bahsediyor. Zenci, öteki, işte sömürülmeye, ezilmeye layık olan tırnak içinde mantığından bahsediyor. Bu mantığı, bu mefhumu yaratan beyaz adamdır. Ancak zencilik nosyonunu, zencilik mefhumunu zencinin kendisi yaratmıştır diye söylüyor. Burada da sömürgeci peçeye hücum ederek onun kötü, işte insanı yozlaştıran, insanı kapatan, insanın özgürlüğünü engelleyen bir şey olduğunu söylüyor ama burada sömürülen toplumun, işte bu örnekteki Cezayir toplumunun bunu kabullenişi ve kendi içinde buna nasıl diyelim bir aşağılık kompleksiyle yaklaşması peçeye yönelik düşüncenin daha da olumsuz hale gelmesine ve bunun bir nasıl diyelim yaygın bir sosyal tutum haline gelmesine yol açıyor peçeye yönelik tepkinin. Burada Frantz Fanon böyle bir çıkarımda bulunuyor ve genel olarak şunu söylüyor. Peçenin Fransızların topluma nüfuz etmesini engelleyen karakterine atıfla diyor ki görülmeden gören bu kadın sömürgeciyi deliye çevirir. Yani burada peçeli olan kadının, peçe burada sadece bir kıyafetten öteye geçiyor tabii ki Frantz Fanon için. Peçeli olan kendisini dışarıdan çeken, kendi hayatını kendi içerisinde yaşayan ve kendisi izin verdiği kadar herhangi bir dışsal faktörün kendisine nüfuz etmesine izin veren kadının sömürgeciyi deliye çevirdiğini söylüyor. Bunu söylemesinde maksat da şu arkadaşlar, sömürgeci kendi tüketim alışkanlıklarını, kendi ekonomik politikalarını, kendi sosyal ve kültürel anlayışını peçeli kadına, yani kendini koruyan ve çeken kadına yansıtamıyor. Tabii ki ona yansıtamadığı için Fanon'un deyimiyle maderşahi olan Cezayir toplumuna da bu şekilde nüfuz edemiyor. Ancak tam tersi olduğu zaman ise bu kadına bunu yansıtabiliyor. O kadını Fransız veya sömüren her kimse onun değerlerine adapte edebiliyor ve toplumu da bu paralelde kontrol altına alabiliyor. Yazıyı genel olarak bu şekilde ben tabii ki nokta nokta genel olarak ele almayacağım. Genel bir şekilde ifade etmeye çalıştım. Yazıyı okumanızı da tavsiye ederim. Linki aşağı ekleyeceğim. Ben beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda inşallah görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.